Merhaba arkadaşlar. Daha önce Don't Starve videosu çekmiştik. Ama bazı nedenlerden dolayı sıkıldığım için vesaire bıraktım. Şimdi yeniden başlayayım diyorum ama bu sefer modlu başlayayım diyorum. Kendim normalde nasıl mod kullanarak oynuyorsam eğlencesine o şekil oynayıp bir yandan da oyundan bahsetmek istiyorum. Mesela karakter ekranından başlayabiliriz. Ee, bir dakika. Bunun pek bir olayı yok mesela, bu ana karakterimiz her zaman. Wilson'ın e, sakalı var. Kışa doğru sakalı uzuyor ve kışın güzel bir koruma sağlıyor. Ka- e, bir şapka gibi koruma sağlıyor soğuktan. Bu ateşten hasar almıyor. Sönmeyen bir meşalesi var. Akıl sağlığı çok aşağıdayken geçtiği yeri ufacık yakabiliyor. O ufacık yangında yayılabiliyor. Benim karakterim bu. Bu normal e, karakterlere göre yüzde yirmi beş daha hızlı acıkıyor. Ama bunun acıkma dereceleri var. Normali var, her karakter gibi olduğu. Yürüdüğü, yürüme hızı ve e, vurduğu hasar açısından her karakter gibi olduğu normali var. Çok acıkırsa normalden daha kötü oluyor. E, daha az vuruyor. Ama eğer karnı toksa ve elinde de adam akıllı bir silah varsa her şeyin içinden geçebiliyor. Canavarlardan ve karanlıktan bir tık daha fazla korkuyor. Ama her şeye değer bunun güçleri. Bunu anlatması biraz zor geçeyim. Bu robot mesela şimşek çakınca daha iyi olabiliyor ama her zaman şemsiye bulundurmanız lazım çünkü robot olduğu için sudan hasar görüyor. Oyundaki bir tane zor bulunan hmm, bir tane işte itemle bunu geliştirebiliyorsun. Canı en fazla üç yüz olabiliyorken dört yüz olabiliyor en fazla falan. Ee, bunları da sonra belki açıklarız çünkü çok fazla karakter var. Ama bizim için en iyi olan bu. Benim main'im bu.
Çiçekler akıl sağlığı veriyor. Her çiçek koparışında beş akıl sağlığı alıyoruz. Mesela bitki karakter vardı. Onu alsaydık çiçek kopardığımızda üzülecektik. Akıl sağlığımız düşecekti. Çiçek koparmaktan, e, zarar gelmiyor yani bize. Hatta on iki tane çiçeğe dakikada iki mi üç mü ne akıl sağlığı veren bir şapka yapabiliyoruz. on iki tane topladığımızda yaparız. Şu gördükleriniz açlık, e, akıl sağlığı ve can. Şu hissettiğimiz derece bu bulunduğumuz günün, e, parçaları. Öğle, ikindi, akşam. Bu da mevsim saati. Saman her şeyden önemli. Mesela e, nereden başlasam anlatmaya. Saman ve çubukla meşale yapabiliyorsunuz. Saman ve odunla kamp ateşi yapabiliyorsunuz. Bu oyunda ışık olmadı mı yaşamak bayağı zor. Yani geceyi ışıksız zaten geçiremiyorsun. O yüzden saman, çubuk, odun bayağı önemli şeyler. Ama odun olmasa bile saman çubukla idare edebiliriz meşale yapıp. Şunlar çilek gibi bir şeyler, böğürtlen diyelim. Yemek. Öldürdüğüm kelebeklerin kanatları da yine yemek. Ee, oyunun ilk günleri için kelebek kanatları bayağı bir, e, yararlı.
Aslında bu biyomada çakmak taşı olması lazım ama göremedim hala. Çakmak taşı olmadan kazma ve balta yapamıyoruz. Onlar olmadan da taş veya odun kasamıyoruz. Çakmak taşı bulmamız lazım. Burada yollar var. Yollar bizi biyomalara götürüyor. Keşfedeceğimiz yerlere götürüyor. yüzde on beş mi ne? Daha hızlı yürüyorsunuz. Yolu takip etmek daha güvenli her zaman. Çakmak taşı şu mesela. Çakmak taşı buldum.
Bir de sadece akıl sağlığı açısından değil, çiçekleri toplamak her zaman daha iyi çünkü yaklaşık bir yirmi yirmi beş gün sonra çiçekler bozulduğunda elimize gübre geçecek. O gübre de bayağı işimizi görecek. Mesela şu aldığımız, şu an topladığım bu samanların kökünü kazıyıp, e, kurulduğum yere, evimin bahçesine ekeceğim. Her, e, mevsim daha iyi kendim toplayabileyim diye. Yemekleri ateşte pişirmek her zaman daha iyi. Kazma ve balta yaptık. Mesela şey yapabiliyoruz. on iki tane çiçeğimiz olmuş, hatta on yedi tane çiçeğimiz olmuş. Çiçekten şapka yapabiliyoruz. Akıl sağlığımız gündüzleyin artacak. Yavaş yavaş artacak. Daha doğrusu düşmesini engelleyecek.
Bu bir solucan deliği mesela. Solucan deliklerini atladığımızda alakasız yerlere ışınlanıyoruz. Haritanın başka bir ucuna ışınlanıyoruz. Keşif için, e, kurulduktan sonra da bazı yolları kestirme yapmak için bayağı işlevli bir şey solucan deliği. Atlayalım bakalım nereye çıkıyor. Haritamız bu alemde. Şurada başladık. Buraları keşfettik falan. Yolu gördüğümüzde bu tarafa doğru gittik. Sonra buraya gelmişiz. Uf. Buradaydık. Şu solucan deliğini atladık. Ta burada çıktık. Uh-oh. Bunları öldürmesi biraz zor. Yumurtalarını koruyan kuşlar bunlar. Öldürdüğünüzde iki et veriyorlar. Aslında biraz daha geliştiğimizde benim tercih edeceğim bir şey olacak. Onları öldürmek yemek açısından. Bu oyunda her zaman gelişmek için altına ihtiyacımız var. Mesela şunların hepsi kilitli, e, craftlar. Bunları yapamıyoruz mesela. Şunu yapabiliyoruz ama kilitlileri yapamıyoruz. Yapabilmek için şu çalışma masası diyelim biz ona. Ona ihtiyacımız var. Onun için de ve sonrasında yine bunu devam ettirmek için de altına ihtiyacımız olacak. Altın da öyle her yerde kolay bulunmuyor. Ama biz şans eseri mozaik biyoma ışınlandık. Buradan alabildiğimiz kadar altın alalım. Taş da alalım.
Bayağı zor öldürmesi. Zırhımız yok. Eğer bir kere bile bize vursaydı bayağı canımız gidecekti ve canımızı yenilemek şu an zor olacaktı. Ama gerildim. Gerildim, öldürdüm. Aa, yumurtlamamışlar daha, yumurtaları yok. Ama üç ya da üç buçuk güne ya da en fazla iki buçuk güne bunlardan geri doğacaklar. Bunlar onların spawn noktası. O öldürdüğümüz kuştan yenisi gelecek yani. O yüzden benim tercih ettiğim şey zaten bunları öldürmek. İki tane et veriyorlar. Şimdi şundan yapalım bakalım dediğim şeyden. Yeni craftlar açıldı. Mesela çanta yapacağım. Bu ekranın en aşağısındaki slotlardan bir altı tane daha gelecek. İhtiyacımız var buna. Sağ geldi. üç, üç tane samanı birleştirerek ip yapabiliyoruz. İp ile de mızrak ve zırh yapacağız kendimize şimdi. Bu mızrak. Zırh yapacak kadar odunumuz yok. Alalım hemen. Zırh da yaptık. Şimdi biraz daha korumalıyız. Mızrak da var. Kötü de olsa mızrak. Şu an için işimize yarayacak. Ve yine yerleşeceğimiz yeri ararken, keşif yaparken birazdan kendime şey yapacağım. Adı neydi onun? Kürek yapacağım. Videonun başında dediğim gibi şu çubukların köklerini alacağım elime. Çantamda taşıyacağım. Kurulduğumuzda da direkt ekeceğiz.
yirmi birinci günde kış gelecek bir de. Kışa hazırlıklarımızı da yapacak, e, kurulunca. Kürek yapıyorum mesela. Bir de mesela kilitli bir şey yaptığında artık bir dahaki sefer kürek kırıldı diyelim. Bu küreği craftlamak için bu makinenin yanına gelmemize gerek yok. Ama hiç yapmadığımız, ki-, yapması kilitli şeyleri yapmak için bunun yanına gelmemiz lazım. Mesela şu an yeşil yanıyorlar. Uzaklaştığımda yapamayacağım.